Çöl kumları sırlarla doludur. Unutulmuş imparatorlukların ve gömülü şehirlerin fısıltılarıyla yankılanır. Yüzyıllardır Arap Yarımadası'nın kumları tarafından yutulan efsanevi bir şehir olan Ubar'ın hikayeleri anlatılır. Kur'an'da İrem şehri olarak bilinen bu şehir, gücün gelip geçiciliğinin ve kibrin sonuçlarının bir kanıtıdır. Efsane, yükselen sütunlar ve ihtişamlı zenginliklerle süslü muhteşem bir şehirden bahseder. Egzotik mallarla dolu kervanlarıyla bir ticaret merkeziydi. Ancak Ubar'ın refahı kibir doğurdu ve halkı Tanrı'dan uzaklaştı. Ubar'ın hikayesi yalnızca bir çöl efsanesinden daha fazlasıdır. İslami geleneğin dokusuna işlenmiş bir hikayedir. Kur'an'ın kendisi, Tanrı'nın iradesine meydan okuyanlar için bir uyarı niteliğinde olan İrem'den ve onun kaderinden bahseder. Refah ve bollukla kutsanan İrem halkı, kalplerinin katılaşmasına izin verdi. Servetlerine ve güçlerine kapılıp iyi talihlerinin kaynağını unuttular. Gururları düşüşleri oldu. Kibirleri göklere ulaştı ve onları tekrar doğru yola yönlendirmek için bir peygamber gönderildi. Ancak uyarılar dikkate alınmadı. İrem halkı peygamberin sözlerini küçümsedi, dünyevi mallarına ve meydan okumalarına sıkı sıkıya sarıldı. Kaderleri mühürlendi. Tanrı'nın gazabı İrem'e indi ve bir zamanlar gururlu şehri acımasız kumların altına gömdü. Kur'an, İrem'in yıkımını canlı bir şekilde anlatır. Göklerden gelen bir dizi felaket şehre yağdı. Yer sarsıldı, şehri ve sakinlerini yutmak için yarıldı. Bir zamanlar İrem'in refah kaynağı olan kumlar mezar oldu. Şehir yok oldu. Geriye sadece çöl rüzgarlarının taşıdığı fısıltılar ve efsaneler kaldı. Yüzyıllar boyunca Ubar'ın hikayesi, dünyevi gücün geçici doğasının bir hatırlatıcısı olarak, bir uyarı niteliğinde bir hikaye olarak hizmet etti. Birçoğu, şehrin bir efsaneden, korku ve dindarlık aşılamak için anlatılan bir hikayeden başka bir şey olmadığına inanıyordu. Ancak çöl kumları, sık sık yaptıkları gibi, yer değiştirdi. yirminci yüzyılda eski metinler ve modern teknolojiyle donanmış kaşifler ve maceracılar, kayıp şehrin kanıtlarını aramaya başladılar. Bunların arasında, bin dokuz yüz otuz ikide Rubülhali çölünü geçen cesur bir kaşif olan Bertram Thomas da vardı. Bunu başaran ilk Batılıydı ve yolculuğu Ubar efsanelerine olan ilgiyi yeniden canlandırdı. Thomas, Bedevi kabilelerinden kumların yuttuğu kayıp bir şehrin hikayelerini duydu. Bir zamanlar bu tehlikeli yollardan geçen eski tütsü tüccarlarının izinden gittiğine inanıyordu.
Ubar arayışı, bin dokuz yüz doksanlarda uydu görüntülerinin ortaya çıkmasıyla dramatik bir hal aldı. NASA'nın uzay mekiği Radar Topografya Misyonu S T M, kumla kaplı alanlar da dahil olmak üzere dünya yüzeyinin ayrıntılı görüntülerini sağladı. Bu görüntüler, Rubül Hali kumlarının altında uzun süredir gizlenmiş eski kervan yollarını ortaya çıkardı. Yollar, Bedevilerin Ubar olarak bildiği Güney Umman'daki belirli bir konumda birleşiyordu. Bu yeni kanıtlarla donanmış Nicholas Clapp liderliğindeki bir arkeolog ekibi bölgede kazı yapmaya başladı. Bulguları şaşırtıcıydı. Kumların altında M Ö birinci bin yıla kadar uzanan kuleleri, duvarları ve binaları olan duvarlı bir şehrin kalıntılarını ortaya çıkardılar. Şehrin bir zamanlar müthiş savunmaları olan devasa duvarları sanki bir felaket sonucu paramparça olmuştu. Bir zamanlar göklere uzanan kuleler yıkılmış, kırık kalıntıları çocuk oyuncakları gibi dağılmıştı. Şisr olarak bilinen bölgedeki kalıntıların keşfi, arkeoloji dünyasında şok dalgaları yarattı. Bu kumların yuttuğu efsanevi Ubar olabilir miydi? Kanıtlar ikna ediciydi. Şehrin konumu, yaşı ve günlük buhurdanlarının varlığı, eski zamanlarda gelişen büyük bir ticaret merkezine işaret ediyordu. Şisr kalıntıları bir zamanlar gelişen bir metropolün canlı bir resmini çiziyor. Şehir, Güney Arabistan'ın günlük üreten bölgelerini Akdeniz ve ötesindeki pazarlara bağlayan eski kervan yollarının kavşağında stratejik olarak yer alıyordu. Beyaz altın olarak bilinen günlük, eski dünyada dini törenlerde, parfümlerde ve ilaçlarda kullanılan çok değerli bir maddeydi. Görünüşe göre Ubar, günlük ticaretiyle zenginleşmişti. Ancak şehrin refahı kısa sürdü. Kazılar yıkıcı bir çöküşün kanıtlarını ortaya çıkardı. Duvarlar ve kuleler, Kur'an'da anlatılan Ubar'ın yıkılışıyla tutarlı ani ve şiddetli bir yıkım belirtileri gösteriyordu. Bu çöküşün deprem veya obruk gibi doğal bir afetten mi yoksa başka bir olaydan mı kaynak tartışma konusu olmuyor olmaya devam ediyor. Şisr, Kur'an'da bahsedilen İrem şehri efsanevi Ubar mıydı? Yoksa kumların yuttuğu birçok eski şehirden biri miydi? Hikayesi zamanla süslenerek efsaneye mi dönüşmüştü? Çöl, her zaman olduğu gibi sırlarını gizli tutar. Ancak Şisr'in keşfi, kayıp bir dünyaya, efsanenin ve gerçekliğin iç içe geçtiği bir dünyaya büyüleyici bir bakış sunuyor. Kalıntılar, doğanın gücünün, efsanenin cazibesinin ve kayıp uygarlıklara olan kalıcı ilginin bir kanıtı olarak duruyor.